Retrolar bir gezegenin geri dönüş hareketidir, geriye dönüşüdür. Retro geri dönüş hareketiyle ne kadar geçmişte ne yaşandıysa onun tekrarı yaşanabilir. Yani gezegenlerin geri dönüş hareketidir ve ağırdır ve içe kapanıklığı verir. Normal doğum haritalarında bir kişinin ne kadar çok retrosu varsa o kişinin doğduğu andan itibaren hesaplaşması gereken birçok konuların olduğunu gösterir. Bazı problemler vardır insanın hayatında. Hep şöyle söylenir: neden ben hep bunları yaşıyorum? Bu ne kadar çok retronuz varsa ve o konularla ilgili hesaplaşıp ve o konular sonuçlanana kadar siz o anları mutlaka yaşarsınız. Örneğin para evinizde bir retro yaşanıyor ve haritanızda da genel anlamda retroların fazlalığı. Hangi ev konularında, işte dediğim gibi para evinde ise bu konularda hep geriye dönüş, zaman zaman sorunlar yaşarsınız. Bu problemler çözülene kadar retroların bize yaşattığı durumlar budur. Ülke haritalarında da yine baktığımızda yine geçmiş dönemlerde hangi durumlar yaşanmış, İşte bazen depremlerle ilgili konular anlattığımızda veya ekonomiye yönelik durumlar olduğunda yine retroların dönemlerinde biz ülke haritalarında da bunları değerlendiriyoruz. Geçmişe dönük neler yaşanmış ve şu anda aldığı açılar nelerdir, konumlanması nasıldır, hangi gezegenlerle kavuşumu vardır? Bunlar çok çok önemli durumlar retrolar bizim için. Şöyle değil, tabii ki bir insanın haritasında gerçekten fazlaca retrolar vardır ama bu çok da kötü değil. Bazı insanın da haritasında retro yok ama açılar anlamında bazı olumsuzluklar yaşıyorsa bir retronun olumsuzluğu kadar da açıların yapmış olduğu veya kötücül gezegenlerle kavuşumu varsa onlarla birlikte yaşadığı durumlar hemen hemen aynı durumlarla karşılaşabilir. Ama retro tekrar tekrar bir konunun yaşatmasını sağlar ki buranın da çözülene kadar. Biz eğer doğum haritalarımızı öğrendikten sonra hangi ev konularında hesaplaşmamız, hangi ev konularında daha çok bizim karmamızın olduğunu öğrenmiş oluruz. Ona göre de transitlerle birlikte ne yapıp neler yapmamamız gerektiğini de sonuçta astrologların verdiği danışmanlıklara göre de hareket ederek bazı sorunlarını da ortadan kaldırmasını sağlamış oluruz. Ya da neyle karşılaşacağımızı, neleri göreceğimizi bilerek ona göre hareket etmiş oluruz. Retrolar aslında bir nevi bizim ışığımız da diyebiliriz. Bize yol gösteriyor da diyebiliriz.